Bugün birlikte Super Bear oynuyoruz.
Arkadaşlar bugün sizlerle
Şimdi İhsan'ı bulma challenge.
evet.
Bakalım nereye gitmiş. Sen kimsin?
Ben bu
Arkadaşlar öyle birisi girmiş. Şaka yapıyoruz arkadaşlar.
Hayır şaka yapmıyoruz. Vallahi oyuna bir işi girmiş. Hemen onu engelliyorum. Engelledim.
Şaka yaptı.
Engelledim.
Kim diyor? Oyuncu beş yüz elli altı elendi.
Parkur yapalım mı?
Hayır.
Parkur yapalım mı?
Olur.
Mor parkuru.
İhsan gelsene bir yer.
Evet. Aga be. Begüm'e mi gideceksin yine? Bak abartma.
Yok. Yok yok.
Abartma. Bak.
Yok, Backrooms'a gitmeyeceğiz. Backrooms'a gitmeyeceğiz.
Nereye gideceğim tabii, ben parkuru açıyorum.
Hayır, buraya gel.
Ve sonunda açtım.
Gel şöyle. Hayır.
Büyük parkur. Oh yeah.
Hayırlısını.
Ben gidiyorum, hadi bay bay, parkurun sonuna gidiyorum.
Dağlar gider yolunda. Dağlar gider.
Her şey yolunda değil. Sefa getirdin, hoş geldin.
Hoş geldi ya kafada. İhsan sen sen niye oraya gittin?
Hoş geldin, kafa da yok mu?
Oradan nasıl gittin?
E ben parkura gidiyorum, Allah Allah.
İhsan sen nereden çıktın oraya?
E o kırmızı şeyden çıktım, bana ne?
Şunu mu?
Ne?
Şunu mu?
Hayır, bunun, onlar çıkmadım. Bak.
Aa.
O dükkandan çıktım bak.
Aa tamam tamam anladı. Kırmızı şey diyorsun.
Hey kırmızı şey diyorsan.
Anlaşılmıyor. Bir dakika. O ne o? Anında ferahlatıyor. Yani çok bir şey değişmiyormuş öyle yapınca da.
Öyle de bir şey yapın da değişmiyormuş. Lan lan.
O ne o? Anında ferahlatıyor.
Biz kaçıncı harfe geçtik biliyor musun?
Kaçıncı harfe geçtiniz?
Dokuzuncu.
Aa.
Eyvallah.
Arkadaşlar nazar değmesin çocuğa.
Arkadaşlar biz okuma yazma öğrendik Celemen'le. Şimdi okuma yapıyoruz.
Arkadaşlar ben ya okuma yazmayı biliyorum da.
E kardeşim bilmiyor.
O bilmiyor. O sütten.
İnsan bilmiyor de.
İhsan bilmiyor.
<laughs>
<laughs>
Vallahi çok komik.
İhsan sen neredesin? Aa.
Ben başka bir odaya gidiyorum arkadaşlar.
Gitme İhsan gitme.
Bak bir daha yaparsan.
İhsan ben bu modu istemiyorum. Sevmedim.
Ben de aşağıya düştüm zaten. Ben de zaten aşağıya düştüm ki.
Nereye gidelim?
Ben reklamdayım şu an.
Bir tanesinin bir tanesi nereye gidelim?
Oyunum çıktı.
Harbi mi?
He.
Yok çökmemiş. Merak etme, oyun çökmez.
Bak. Hadi be. Öldüm. Öldüm bu uçakta. He. Geldim. Geldim Celemen. İşini gördüm. Hayalet işini gördüm. <laughs>
Hayalet izi değil ki bu.
Gökkuşağı işi.
Hayır, gökkuşağı izi.
Gök, gök, gök.
İnsan sana çok güzel bir şey hazırlayayım mı skin?
Ne?
Ben şimdi sana hazırlıyorum.
Nasıl lan?
Bakma sakın.
Bir dakika bakacağım. O zaman buradan bakacağım.
Bakarsan küserim.
O zaman buradan bakacağım.
Bakarsan küserim.
Çok kötü yapıyorsun.
Bakarsan küserim. Bakarsan küserim.
Ve çok kötü olmuş.
Bakarsan küserim.
Tamam. Ben say sayıyorum.
İhsan sana bir şey göstereceğim.
Bir dakika.
Bak. Sendeki artık bende de var.
Eee yalan.
Ne oldu İhsan? Ne oldu? Ağla.
Bana ne? Allah Allah.
Uzayı ye. Sende bu var mı kozmik ayı?
Evet var.
Göster bakayım.
Ay gösterme.
Hatta bende kozmik kozmiklerin full. Bende kozmikler full. Kozmik çıka da var bende.
Bir bir. Ben neye ben neye gideceğimi biliyorum.
Neyse tamam artık. Nereye gideceksin?
Begüm'se tabii.
Hayır gitme. Gitme. Allah rızası için gitme.
Tamam gitmiyorum, tamam gitmiyorum.
Git. Git, gitsene ya.
Tamam be.
Ya öyle yap. Gitmen mi gerekiyordu ya?
Tamam be tamam.
Gitme dur.
Tamam hadi bay bay. Ay yanlış hareket yaptım aga be.
Gideceğim mi? Git.
Yanlış hareket yaptım.
Git tamam mı? Git.
Yanlış hareket yaptım Celemen.
İnsan ben ben küçük ben siyahiden korkmam.
E korkma zaten Allah Allah. <laughs> Korktum Celemen. Vallahi billahi korktum.
Ben korkmam oğlum.
Sen de korktum.
Ben bundan korkmam. Ben bundan korkmam.
Wake up yaşıyor. Wake up yaşıyor.
Wake up ne ya? Ha nerede yazıyor wake up?
Hayır, Minecraft'ta yaşıyor Herobrine gelince. Bir, bir arkadaş
Ananı.
bir arkadaşlar bir arkadaşlar Herobrine videosu yapmış.
Made by kernel. Made by the kernel.
Bir arkadaşlar Herobrine videosu yapmış.
Bir dakika beklesene İhsan. Çek. Şuna kalacağım. Lan.
Korktun mu valla?
Vallahi korktum. Ananı!
Onu ananı
Captivus fail. Captivus fail. Bekle fotoğrafı çekeceğim diyeceğim de yok çekmeyeyim yeter.
kaptım. Ceymen ben vallahi korkuyorum.
Ben...
Ceymen beni bırakma ben.
Ya oğlum bir tane ayıdan korkulur mu sen de ya? Sen de bir tane bu buradaki siyah ayıdan korkuyor musun yani? İnsan şu gizli yer nerede?
Geliyor.
Heh bak şurada. Oraya nasıl geçiyoruz?
Bak fotoğrafa git. Fotoğrafa git. Ve o fotoğraf nerede? Ve buraya bak.
Şurada şurada.
Bak. Aa olmadı.
Dur. Dur tekrar gireyim.
Olmadı maalesef olmadı.
Tamam. Dur. Bak ben tam şuradayım. İhsan nasıl geçeceğim ben oraya?
Nasıl geçeceğiz bilmiyoruz ki.
Dur kamerayı tekrar alayım.
Dur bir dakika. Cenman bu sefer bak. Bu sefer bak. Ay aga be olmadı.
Dur nasıl yapılıyor?
Aga be olmadı.
Göstersene nasıl yapılıyor.
Bir videoda görmüştüm de. Unuttum.
Bekle bakayım.
Bir videoda görmüştüm de unuttum.
Ben görüyorum, görebiliyorum.
Görebiliyor musun?
Birazcık bir şey gördüm. Aha tam olmuş.
O kayama kayama Aa patik işini buldum. Patik işini buldum.
Pati.
Çıkışı buldum.
Patik. Patikesi mi? Bekle bekle çıkışa gitme.
Neden?
Ben bir bakayım çıkış nere? Göstersene çıkış nere?
İş. Patik işi. Heh.
Bekle bakacağım çıkış nereymiş.
Heh. E şey altın var burada. Gördün mü? Al. Heh.
Bekle hani nerede? Bekle ben.
Çıkış burada.
Bir dakika bekle çıkma.
Tamam. Hayır vallahi.
Çıkma!
<laughs> Ben zaten reklamdayım ki Allah kayıt.
Şimdi videoyu bitirelim.
Hay videoyu bitirmeyelim lütfen.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.